CHP'li Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer bir şafak operasyonuyla gözaltına alınıp tutuklandı. Ve bu olay Türkiye'nin bir numaralı gündem maddesi oldu. Olması da gerektiği gibi. Ahmet Özer PKK KCK üyesi olmak suçlamasıyla tutuklandı. Neden? 10 yıl önce KCK yöneticilerinden Remzi Kartal'la 14 kez telefon görüşmesi yapmış. Ne görüşmüş belli değil. Görüşmüş işte. AKP'liler de görüşmüştü Remzi Kartal'la. Hatta telefon görüşmesi de değil. Buluşup yemek bile yemişlerdi. Onlara tabii ki işlem yok. Birine suç olmayan fiil başkasına neden suç oluyor? Ortada hukuk devleti yoksa oluyor işte. PKK yahut Öcalan'la ilgili bir cümleyi bir AKP'li veya MHP'li söylerse sorun yok. Başka biri ben Kürdüm dese, halay çekse karga tulumba gözaltına al, karakolda darp et, tutukla. Düzen böyle işliyor. AKP ve MHP ve ulusalcı Kemalistlerin iktidarda olduğu bu düzende artık olağan bir durum bu. Kimse şaşırmıyor. Çünkü herkes ciğerin kediye emanet edildiğini gayet iyi biliyor. Ama benim dikkatimi çeken başka bir durum var. O da CHP ve lideri Özgür Özel'in duruşu ve derin çelişkileri. Öyle derin çelişkiler ki bunlar insana bu ne periz, bu ne lahana turşusu dedirtiyor. Haydi bu derin çelişkiyi biraz açalım. CHP lideri Özgür Özel Esenyurt'ta bir konuşma yaptı. Ahmet Özer'i tutuklayan İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'i çok sert sözlerle hedef aldı. Başsavcı Akın Gürlek'e seyyar giyotin ve yoyo dedi. Gürlek'in bu operasyonu bizzat Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla yaptığını söyledi. Tam olarak şu ifadeleri kullandı Akın Gürlek'le alakalı. Akın Gürlek savcı veya hukukçu değildir. Vicdanı aklı olmayan mahkumları bile cezaya boğan ama adliye adliye adalet katledilsin diye gezdiren bir cellattır dedi. Şimdi ben de soruyorum Özgür Özel'e. Madem Akın Gürlek ve benzeri saray yargıcı ve savcıları bizzat Erdoğan'ın talimatıyla hareket eden seyyar giyotinler ve adalet katledilsin diye gezdirilen cellatlar, peki bu seyyar giyotinlerin, bu adalet katili cellatların Gülen hareketine yönelik operasyonlarına, hukuksuzluklarına neden sahip çıkıyorsun? Hamile kadınları kermes düzenlediler, ihtiyaç sahibi öğrenciler için sarma yapıp kermeste sattılar diye tutuklarken neden alkışladın onları? Hangi birine itiraz ettin? 150 bin insan anayasayı yok sayan KHK'larla ihraç edilirken neredeydin?
Daha birkaç gün önce KHK'lara ihraç edilenlerden yargıda aklanan ya da hakkında soruşturma açılmayanların görevlerine iade edilmesi gerektiğini söyleme lütfunda bulundun. Bahsettiğin kapsamda çok az KHK'nın olduğunu biliyorsun. Yani beraat kararı verilen veyahut soruşturma açılmayan çok az KHK'lı var. Çünkü mahkum edilmeleri için Bank Asya'ya para yatırmış olmaları, bir sendikaya üye olmaları veya Kimse Yok Mu Derneği üzerinden Afrika'da su kuyusu açılması için bağış yapmış olmaları yeterli. Böyle gerekçelerle terörist ilan edilen on binlerce, yüz binlerce insan var. Ve sen Özgür Özel bu insanlara diyorsun ki yargıda aklanın, öyle gelin. Hangi yargıda Sayın Özel? Yargının başında Erdoğan ve onun altında da Akın Gürlek gibiler var. Erdoğan ve Akın Gürlek mi aklayacak bu insanları? O zaman ben de diyeyim. Ahmet Özer'in görevden alıp Esenyurt Belediyesi'ne kayyum atanmasına neden itiraz ediyorsunuz? Ahmet Özer de masum olduğunu kanıtlasın, yargıda aklansın. O zaman görevine belki iade edilebilir. Yargıya da güvenin. Akın Gürlekler'in Gülen hareketine yaptığı operasyonlar hukuki oluyor da size yapılınca neden hukuk dışı oluyor? Kazanın doğurduğuna inanıyorsunuz da öldüğüne neden inanmıyorsunuz? Bu açıklamalarınızın adaletle, insafla hiçbir ilgisi var mı? Ahmet Özer'in gözaltına alındığı operasyonun hukukla alakası yok. Tamamen Erdoğan'ın talimatıyla gerçekleştirilen siyasi bir operasyon. Hukuk katliamı. Akın Gürlek de bu katliamın cellatı. Özgür Özel ve CHP'liler de bu hukuksuzluğa işaret ediyorlar zaten. Madem öyle Sayın Özgür Özel, Hakimler ve Savcılar Kurulu aynı gerekçeyle kiminle yapıldığı ve ne konuşulduğu belli olmayan bir telefon görüşmesi nedeniyle terörist denilerek onlarca, yüzlerce hakim ve savcıyı ihraç etti. Üstelik CHP kontenjanından seçilen üyelerin de oylarıyla yaptı bu ihraçları. Evet, altını çizeyim. CHP kontenjanından seçilen üyelerin de oylarıyla. Ahmet Özer'e yapılan hukuksuzlukta o sizin belirlediğiniz HSK üyelerinin oylarıyla yapılan bu ihraçlar hukuksuz değil mi? Elbette hukuksuz. Erdoğan sizi hangi hukuksuzluklara, hangi veballere bulaştırdığı daha farkında bile değilsiniz. Bu rejimin çamuruna gırtlağınıza kadar batmışsınız. Rejimin hakim ve savcıların size yaptığı hukuksuzluklar bile sizi uyandırmaya yetmiyor maalesef. Erdoğan rejimi sizi sizin de birlikte kazma salladığınız kuyuya gömecek. Benden söylemesi.